Skorer.com Instagram yayınımıza hoş geldiniz sevgili izleyenler. Hepinize mutlu günler diliyorum ve iyi bayramlar tabii ki. Bu güzel bayram gününde bugün biliyorsunuz çok önemli bir karşılaşma var. Efendim Euro 2024'te Türkiye Gürcistan'la karşı karşıya gelecek bugün saat 19'da. Şu anda da Senad Ok Almanya'da bulunuyor. Az sonra hatta yola çıkacak maçın oynanacağı stadyuma doğru. Bize son bilgileri vermek için az sonra yayınımızda olacak kendisi. Kadroyla ilgili biliyorsunuz çok fazla bilgi kirliliği var. O mu oynayacak, bu mu oynayacak vesaire falan diye çok konuşuluyor. Sevgili Senad hem antrenmanları takip etti, hem oradaki oyuncuların durumlarını takip etti. Şimdi bizlere son bilgileri aktaracak efendim. Bu arada sizler de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Enteresan bir aslında turnuva izliyoruz. Sizler de mutlaka izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Euro 2024'ü futbol severler olarak futbolsuz kaldığımız bir dönem olmadı. Şimdi Senad sanırım az sonra yayınımızda olacak. Bu arada tabii teknik direktörümüz Montella'nın bazı açıklamaları oldu. Bu arada sevgili izleyenler, transfer haberi soruyorsunuz ama transfere sonra başka günlerde geçeceğiz efendim. Bugün sadece Euro 2024'te Türkiye-Gürcistan karşılaşmasıyla ilgili konuşacağız. Sizler de milli takımımızla ilgili düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz bu arada birçok da sakat oyuncumuz var. Onlar da birazcık Montella'nın elini herhalde zayıflatan durumlardan birisi oldu. Evet, Senad Ok bekleniyor şu anda yayına. Şimdi ben az sonra sakat oyuncuları da... Şimdi en çok konuşulan şeylerden birisi bu arada biliyorsunuz Arda Güler'in ilk 11'de olup olmayacağı. İrfan Can'ın sakatlığı sebebiyle herhalde Montella Arda'yı 11'de oynatır diye düşünüyorum. Evet. Ama tabii ki detayını Senat'tan öğreneceğiz az sonra. Şimdi sizler de lütfen yorumlarınızı yazın efendim. Bugün saat 19'da oynanacak karşılaşma, bir kez daha hatırlatmış olalım. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Enteresan da bir turnuva oluyor. Onu da bir kez daha söyleyelim eğer tabii ki takip ediyorsanız sizler de.
Şimdi az sonra Senat'tan son bilgileri alacağız. Ben de size bu arada şeyi söyleyeyim tabii. Dünden sonra biliyorsunuz Mbappe'nin burnu kırılmıştı. İzleyenler için onu ben de bir kez söyleyeyim. Maskeyle oynayacakmış efendim bundan sonra Euro 2024'ü maskeyle devam edecekmiş. Çok geçmiş olsun diyelim çünkü turnuvada çok şey beklenen oyunculardan bir tanesiydi. Geldi. Şimdi biz hemen şöyle kendisiyle bağlantıya geçelim. Son bilgileri Almanya'dan alalım. O da az sonra stada doğru yola çıkacak. Stadyumdan da bize mutlaka güzel görüntüler gönderecektir sevgili Senat. Evet, bir tür bağlantımız gerçekleşmedi. Bekliyorum bağlantımızın gerçekleşmesini. Birazcık benim çeneme maruz kaldınız. Kusura bakmayın. İrfan Can'ın sakatlığı sebebiyle muhtemelen yani başka bir alternatif yok Montella'nın elinde diye düşünüyorum. Şimdi geçen yaptığımız yayında Senat'la, geldi Senat. <laughs> Hoş geldin.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sizler iyisiniz inşallah. Herkese iyi bayramlar.
Bizler de iyiyiz. Bizler de iyiyiz. Teşekkürler sevgili Senat. Şimdi ben sen gelmeden önce bahsettim senin Almanya'da olduğunu, biraz sonra yola çıkacağını, idmanları takip ettiğini vesaire hepsini bahsettim.
Hı hı. Evet.
Şimdi sevgili Senat, bizim için şu anda önemli olan Montella'nın nasıl bir 11 ile Gürcistan maçına çıkacağı. Senin son izlenimlerin nelerdir?
Benim edindiğim izlenim muhtemel 11'in şu şekilde olması. Kalede Mert, sağ bekte Mert Müldür, stoperlerde Samet ve Abdülkerim, solda Ferdi,
Hı hı.
önlerinde Kaan, Hakan ve Orkun orta sahası.
Arda,
Heh. <laughs> Evet.
Arda, ileri uçta Barış, sol kenarda yani diğer kanatta Kerem ya da Kenan. Kerem ya da Kenan'dan çok şey değilim, hani emin değilim.
Hı hı.
Tabii her an her şey olabilir ama edindiğim izlenim bu 11 olacağı yönünde. Kanatta da bir belirsizlik olduğunu söyleyebilirim.
Hmm. Yani tabii şimdi bizde artık böyle kaç gün oldu, idmanlar devam ediyor vesaire. Başka bir sakatlık mı var yoksa hoca daha kimin nerede oynatacağına ya da 11'ine karar veremedi mi Gürcistan karşısında?
Yok, zaten az önce saydığım 11 ya bence hani benim edindiğim istihbarat çerçevesinde kararını verdi gibi duruyor.
Hı hı.
Ama tabii ki sonuçta bilemiyorsun, adam oyuncu kalkıyor sabah ağrı hissediyor. Bizim dün akşam benim aldığım zaten 11 hemen hemen, yani benim öğrendiğim bu.
Hı hı.
Ama ben karar verdiğini düşünüyorum. Sonuçta sadece sol kanatta Kenan ve Kerem'le alakalı ben ne bir belirsizlik olduğunu ya da ben netleştiremedim, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hoca biliyordur doğal olarak da ben belki henüz öğrenememişimdir.
Hı hı.
Yani 11 söyledim. Yani benim edindiğim istihbarat çerçevesinde son antrenmandaki 11'i söyledim.
Hı hı.
Bu 11 çıkar çıkmaz, hoca son antrenmandaki 11'i dener denemez ve sahaya sürer sürmez, o ayrı bir konu. Yani ben %80-90'la karar verdim düşünüyorum hocanın kadroyla alakalı.
Hı hı. Peki şimdi özellikle tabii ki bizim çok konuştuğumuz konulardan birisi Arda'nın oynayıp oynamayacağıydı. Sen de zaten az önce 11'i sayarken Arda'nın 11'de olacağını söyledin.
Tabii bunlar söyleyeyim. Bunlar muhtemel 11'ler. Bizim buradaki edindiğimiz istihbarat çerçevesi 11'ler. Bana soracak olursan ben Arda'yla Ferdi'yi 11'de bekliyorum. Yani 11'de bekliyorum. Dolayısıyla benim bilgim bu. Ama dediğim gibi maç saatini beklemek lazım.
Zaten İrfan Can sakat.
Evet, İrfan Can sakat.
İrfan Can sakatsa zaten İrfan Can'ın yerine Arda'yı oynatmamak da herhalde doğru olmazdı.
Arda hani kanat mı, orta saha mı? Yani orada hangileri daha verimli olur? O esas konulardan biri o.
Hı hı.
Kanatta mı daha rahat, orta sahada mı daha rahat? Ama tabii hoca mutlaka konuştu Arda'yla. Onun kararını verdi. <clears throat> Dolayısıyla bizim savunmamızda sıkıntılarımız var.
Evet.
Geriden çıkarken, pas yaparken dikkatli olmamız lazım. Bireysel hatayı minimize etmemiz lazım.
Hı hı.
Top trafiğini iyi ve hızlı şekilde yapmamız lazım. Napoli'nin yıldız oyuncusu Kvara'ya dikkat etmemiz lazım. Hızlı atak bindirmeleri. Şans milli takımımızın yanında olsun. İyi bir kadromuz var. Savunmada sıkıntılarımız olsa da orta sahamız ve ofansımız oldukça iyi.
Ben iyi bir neticeyle ayrılacağımızı düşünüyorum, inanıyorum bu mücadelede.
Şimdi Gürcistan da savunmasıyla birazcık boğan bir takım aslında. O savunmayı açmak gerekecek herhalde biraz.
İşte açmak için de zaten Arda'nın varlığı orada önemli.
Hı
Arda mesela hatırla Polonya savunmasını bayağı dağıttı, bayağı zorladı ikinci yarıda.
hı.
Dolayısıyla hazırlık maçından bahsediyorum. Ve benzer bir durum yine yaşanırsa Arda'nın orada bireysel yeteneği devreye girecek. Set oyununda sıkıntı yaşarsak Arda'nın bireysel yeteneğiyle çözüme gitme ihtimali yüksek. Oradaki ofanstaki liderliği Arda yapacak gibi duruyor.
Peki şuna da bir açıklık getirelim. Şimdi dün Montella'nın bir basın toplantısı oldu. Basın toplantısında bazı durumlar yanlış anlaşılmış vesaire. Şimdi Ferdi ile Zeki'nin ufak tefek sakatlık sorunları vardı. İkisini birden oynatmak bizim için büyük bir risk olur demiş ama bu galiba biraz yanlış anlaşıldı. Orayı bize bir anlatabilir misin?
Ya şöyle iki bek oyuncusu var. İki bek oyuncusunun da ufak tefek sakatlıkları olduğu için iki bek oyuncusunu tam olarak aynı anda sahaya sürmenin risk olacağını söylüyor. Dolayısıyla buradaki benim beklentim Ferdi'yi oynatıp diğer oyuncu, diğer Zeki, yani ufak tefek sakatlığı olan diğer oyuncu olan Zeki'yi kulübede başlatması.
Hı hı.
Yani ne demişti? Mesela Semih, Arda ve Kenan gibi genç oyuncuların aynı anda sahada olması bir risk, tecrübesizlik vurgusu yapmıştı.
Hı hı.
Burada da şu vurguyu yapıyor. İki bekinden birinin bir sakatlık, ikisinin de ufak tefek sakatlık problemi varsa ikisiyle başlaman problem olur diyor. Yani en azından oraya en azından bir bekin daha sağlam olması gerekir diye söylüyor.
Hı hı.
Bence de mantıklı bir açıklama yani.
Evet. Yanlış anlaşılmış o biraz ama neyse düzeltildi zaten. Şimdi sen Almanya'dasın.
Bir tercüme problemi oldu herhalde şeyde, basın toplantısında o yüzden.
Ha, evet. Şimdi sevgili Senad, sen Almanya'dasın.
Hı hı.
İdmanları da takip ediyorsun. Biraz oradaki havayı da bize anlatabilir misin? Oyuncular nasıl? Montella nasıl?
Vallahi iyiler. Yani maç saat yaklaşınca herkes bir rahatladı biliyor musun?
Heyecanlılar mı?
Yani böyle bir o işte bir haftadır burada takım öncesi Polonya o şey hazırlık süreci bir de zor yorucu bir ligden çıktılar tüm oyuncular.
Hı
Bir an önce turnuvanın başlamasını istiyorlardı. Artık o gün de geldi çattı. Dün baktım Montella gayet rahat, keyifli yani. Hani çok kritik maça çıkacak olmasına rağmen. Çünkü artık mesai başlıyor, maçlar başlıyor, sahada konuşma şey oluyor. O yüzden oyuncuların en önemli, ya hatta ben de bazı oyuncular abi biz de daha çok sahada konuşmayı seviyoruz dedim.
<laughs>
Tamam dedim ben de sohbet ettik oyuncularla. Onlar da inşallah sahada konuşacaklar.
hı.
Bugün güzel neticeler alacaklar. Keyifler, moraller iyi. Ben iyi, iyi bir takım. Yani 2008'de de ben Avrupa Şampiyonası takip ettim. Her takımın kendi içinde artıları eksiği var. Bu takım genç bir takım, çok genç bir takım. Arkadaşlık iyi, hava iyi. <clears throat> Yani normalde İrfan Can sakatlığı var. Kadroda kaldı her ihtimale karşı Son maçta oynayabilir diye. Birlik beraberlik üst seviyede. Ya olumsuz benim tek gördüğüm şey savunmamız. Onun dışında hani olumsuz benim milli takımla alakalı gördüğüm hani savunmadaki kadro derinliği de ayrıca. Onun dışında olumsuz bir şey gördüğüm bir şey yok yani.
Hı hı.
Çok fazla milli takımda. Gayet iyi.
Senat, benim şimdi aklıma geldi. Serdar'ı niye şey yaptılar, çıkarttılar kadrodan? Çocuk geri dönmüş. Onu bir bilgin var mı?
Ya Serdar tabii Serdar kadroda belki biri çıkar. Sakatlık durumuna göre biri çıkarsa Serdar alırız diye düşündü. Sonra kimsenin çıkmamasına karar verildi. Aynen devam edildi. Serdar'a teşekkür edildi. Yani bir oyuncu çıkar diye Serdar'ı hazır tuttular. Sakatlık sebebiyle. O yüzden durum bu yani hani. Sonra devamında.
Keşke kampta da kalabilseymiş. Evet. Yani kalıp görebilirdi.
Yani
Sonuçta o da milli oyuncu.
ya,
Zamanda yapmışlar ya zamanda Serhat Akın'dı sanırım. O da mesela hiç kadroya girmemiş ama kampı takip etmiş.
olabilir. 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 Olabilir.
Yapılabilirdi. Evet, peki o zaman son bilgileri...
Milli takımımıza başarılar dileyelim.
Aha.
Ben de buradan yavaş yavaş yola çıkayım. Az önce benim edindiğim izlenimler çerçevesinde muhtemel 11'i saydım.
Evet.
Gürcistan da rahat bir takım. Onun da son olarak toparlayayım. Rahat takım. Volkan Bey'e de iyi bayramlar diliyorum. Volkan Demirkuşak kardeşime, dostuma. Ona da iyi bayramlar diliyorum. Rahat bir takım, kaybedecekleri bir şey yok. Sakin olalım. Oldu da istediğimiz netice gelmedi. Turnuva devam ediyor. Onu da belirteyim. Hemen karalar bağlamayalım.
Hı hı.
Ben istediğimiz neticeyi alacağımızı düşünüyorum ama futbol bu, spor bu. O yüzden milli takıma başarılar diliyorum. Herkese de iyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Senat. Sana da kolay gelsin. Stadyumun önünden güzel görüntüler bekliyoruz senden.
Teşekkür ederim. Tamamdır, tamamdır.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ ol, hoşça kal.
Sağ ol.
Evet sevgili izleyenler, Almanya'dan sevgili Senat Ok son durumu bizlere aktardı. Muhtemel 11'i de bizlerle paylaştı. Ben yayını burada bırakıyorum. Sizler de maç saatine kadar buradan tekrar kaçırdıysanız izleyebilirsiniz. Efendim, milli takımımız bugün saat 19'da Gürcistan'la karşı karşıya gelecek. Şimdiden çok çok başarılar diliyoruz milli takımımıza. Umuyorum dilediğimiz sonucu alacağız bugün ve bütün ülkeye güzel bir bayram hediyesi verecek milli takımımız diyorum. Tekrar iyi bayramlar. Şimdilik noktalayalım. Euro 2024 ile ilgili yayınlarımız devam edecek efendim. Hoşçakalın.